Yetenek sınavına girip sekiz yüz metreyi üç dakikada bitirdim. Bir, bir adam geldi e, bakkala. Bir şeyler çalmaya çalıştı. Ben de böyle durdum kaldım, şey yapamamıştım. Hayır diyebilmek için karate sporuna yazdırdık. Yarışmalara katıldığım derecelerim oldu. Başarımı iki ülkeme armağan edip onları temsil etmeye devam edeceğim. Ben Gazel, on dokuz yaşındayım. Türkiye'ye iki bin on üç yılında geldim. Suriyeliyim, Şamlıyım. Ama şu an çift, çift vatandaşıyım, Türk vatandaşıyım. Şu an üniversite okuyorum. Karate sporunu yapıyorum. Bir de çalışıyorum. Aileme yardım ediyorum. Marmara Üniversitesi'ne Y K S sınavıyla e, başvuru yapıp geçtim. Yetenek sınavına girip sekiz yüz metreyi üç dakikada bitirdim. Ama puanlar, puanlar yanlış verildiği için okuluma devam edemedim. O nedenle açıktan devam etmek istedim. Hem açık, şu anda hem açıktan devam ediyorum. Spor Bilimleri bölümünde. İkinci üniversite olarak Anadolu Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı'nı okuyorum. Türkiye'ye gelmeden önce birkaç günlüğüne e, karate sporuna başlamıştım. Ama hani korkumdan ve utandığımdan dolayı ağlayarak çıktım salondan. Türkiye'ye geldiğim zaman bakkalımız vardı bizim. Bir, bir adam geldi e, bakkala. Bir şeyler çalmaya çalıştı. Ben de böyle durdum kaldım, şey yapamamıştım. Böyle ağ, ağlıyorum, zırlıyorum, bağırıyorum. Kimse de yardım etmiyor. Daha sonra e, babam babamı aradım. Babamı çağırdım. Babam gel bana yardım et diye, ben bir şey yapamadım hani. Adam çaldı, yani dokunmaya çalıştı, bir şey yapamadım dedim. Baba, babam da koşarak arabayla geldi. Kendini savunmam için, hayır diyebilmek için karate sporuna yazdırdı kardeşlerimle beraber. Ve o günden beri karate sporuna devam ediyorum. Yarışmalara katıldığım derecelerim oldu. Ee, aynı hocayla sekiz dokuz yıldır devam ediyorum ve çok memnunum oradan. Suriyeli olduğum için bazen dışlanmıştım. Yüzüme söylemeseler de hissederdim. O yüzden köşeye çekilir. Kendim mesela soru çözerdim, hikaye okurdum. İşte sporla ilgilenirdim. Kimseyle konuşmadan, muhabbet etmeden. Suriyeli olduğum için sporda dışlanmadım. Çünkü onlar da şaşırmıştı. Hani Suriyeli, Türk vatandaşlığı kapalı bir kız karate sporunu yapıyor. Hani onlar da düşünüyor hani babası nasıl izin verebiliyor, annesi e, nasıl gönderebiliyor, nasıl tek gönderebiliyor bu saatte falan filan diye düşünü, düşünür, düşündürüyordu yani. İlk önce babam teşvik etti. Babam annemle beraber teşvik ettiler. Hocam da zaten e, sevdirdi. Çok güzel e, karate öğretiyor. E, sadece karate değil, edep öğretiyor, haya öğretiyor, disiplini öğretiyor. O, o nedenle sekiz yıldır yanındayım. Şimdi ben Suriyeli olduğumdan dolayı pek yarışmalara katılamıyordum. Suriyeli kimliğiyle almıyorlardı. O yüzden bir üç dört yıl E, yarışmalara katılamadım. Kuşak salonu, yani salonda kuşağım yükseliyordu ama sistemde yükselmiyordu. Çünkü Suriyeliydim. E, Türk kimliğim yoktu. E, iki bin on yedi yılında Türk vatandaşlığı kazandım. Daha sonra kuşaklarım, e, karate kuşaklarım sisteme düşmeye başladı. Sisteme ikinci kuşağa gelince zaten otomatik olarak yarışmalara katılabiliyorduk. Yarışmalara katıldım. E, aslında hoca teşvik etti. Yarışmalara katılmak istiyor musun? E, ben istiyorum dedim hocam. Hani çok heyecanlıyım falan dedim. Gece gündüz çalıştım. Gittik geldik. Gittik ama sadece geri döndük, boş döndük. Çünkü ilk yarışmamdı. Ee, diğer arkadaşları da görüyorum, diğer rakiplerimle. Soruyorum, bu, bu senin kaçıncı maçın diyorum. Benim, o, benim otuzuncu, kırkıncı maçım diyordu. Halbuki benim iki, e, ilk maçım. Ama on, onlardan kuşak olarak daha üstünüm. Ama onlar da, onlar benden daha tecrübeliydi. O yüzden biraz korkum vardı. Hani belki yenilirim diye. İlk kazandığım maç iki bin on sekizdeydi. Kulüpler arasında yapılmıştı ve ikinci çıkmıştım. Hem katada hem kata e, sporunda hem kumite bölümünde ikinci olmuştum. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında okullar arası yarışmasına katılmıştım. E, İstanbul'da ikinci olmuştum. Daha sonra e, kazanan ve derece yapan öğrencileri toplayıp e, Sinop'a gitmiştik. Sinop iline gitmiştik. Orada da maç yapmıştık bölgeler arasında. Orada da ikinci olmuştum. Derece yapan öğrencileri tekrar toplayıp Bartın'a, Türkiye Şampiyonası'na götürmüşlerdi ve orada üçüncü olmuştum. Türkiye üçüncüsü olmuştum. Geçen hafta yapılan yarışmada da İstanbul genelinde hem komitede hem e, katada üçüncü olmuştum. Mezun olduktan sonra benden gelen, benden sonra gelen e, küçük sporcu, özellikle küçük yaşta olan sporculara destek olup onlara ışık olmak istiyorum. Öncelik hedeflerim var. Türkiye vatandaşını kazanan bir Suriyeli sporcu olarak iki ülkemi de temsil etmek istiyorum. Babama, anneme ve Musa hocama bana destek oldukları için çok teşekkür ediyorum. Ve bu başarımı iki ülkeme armağan edip onları temsil etmeye devam edeceğim. Gece gündüz çalışacağım ve hiç pes etmeyeceğim.